Merhaba arkadaşlar, sizlere Logitech mouse'ların makro yapımını göstereceğim. Öncelikle arayüzümüzü açıyoruz. Mouse ayarlarından profillere geliyoruz. Bunu silelim. Yeni profil oluşturuyoruz. Ben daha önceden yapmıştım profili gördüğünüz gibi. Point 2 diye yazalım mesela. Açıklamaya gerek yok. Bu profili kullanan oyunlar ve uygulamalar. Buraya hangi oyunda bu profilin çalışacağını gösteriyoruz. Yani oyunun yüklü olduğu klasördeki açılış dosyasını. Point Blank. Buradan seçiyoruz. Tamam dediğimiz zaman profilimiz oluşuyor. İlk açtığımızda mouse'da gördüğünüz gibi orijinal ayarları duruyor. Tek yapmamız gereken buradaki şeyleri buraya taşımak. Tuş vuruşlarını buraya koymak. Burada olmayanları yeni ekle diyoruz. Burada gördüğünüz gibi birçok işlev var. Ses avatarı olsun. İşlev, kısa yol, kısa yol tuşları, medya, fare işlevi, metin bloğu. Çok işe yarıyor bu metin bloğu da. Diğer oyunlardaki şifrelerimi kaydediyorum. Makro için çoklu tuş vuruşuna giriyoruz. Buradan add sniper makro diyelim. Tuş vuruşları. Buraya hangi tuşları kullanacağımızı kaydedeceğiz. Tamam dedikten sonra aktif olacak. İlk baş farenin sağ tuşuna basıyoruz. Sonra sol tuşu 3, yani elimize bıçak alıp tekrar 1'e bastım mı sniper'ımız geri geliyor. Bunun için kayda başla diyoruz. 3 ve 1'e basıyoruz. Sonra kaydı durdur diyoruz. Buraya fare olayı ekle deyip sağ düğme tıkla. Tekrar ekliyoruz. Sol düğme tıkla. Bunların arasında gecikmeler yapacağız. Nasıl yani? Sağ tuşa bastı kaç saniye dursun sonra çeksin. Çoğu kişi 15 milisaniye kullanıyor fakat ben de ilk baş öyle yaptım. Bazen vurmadan kapattığını, dürbünü açıp kapatıyordu sadece. O yüzden 20 yapıyorum ben. Siz istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Çok hızlı olduğu için herhalde bazen vurmuyor. Gecikme ekle diyoruz. Yani en üstte eklemiyoruz. Hemen bir alttan başlıyoruz. Her vuruşun ardına bir gecikme ekliyoruz. Bu gecikmeler milisaniye cinsinden. Bunları değiştireceğiz şimdi. En alta bir tane daha ekliyoruz. Bunları 20 yapıyoruz. Yani 20 milisaniye yapacak her tuş için. Çok küçük bir zaman aralığı.
Evet, 20 milisaniye hepsini kontrol edelim. Her vuruşun ardından bir tane gecikme olması lazım. Tamam diyoruz. Buraya hemen geliyor sol tarafa. Buradan yapmamız gereken tek şey bunu hangi tuşa atacağımız. Şuna ya da alırız bu tarafa koyarız. Fark etmez. İstediğinize kalmış. İsterseniz normal vuruşa koyabilirsiniz. Yani bunu değiştirip istediğinizi yapabilirsiniz yani. Fakat şu anda sol tuşa bastığım için oraya koymuyor. İstediğiniz herhangi bir tuşa seçebilirsiniz. Bende Logitech 300 G300 var. Buradan renk de atayabiliyorum. Yani oyunu açtığımızda hangi profilde olduğunu anlayabiliyorum. Mesela şunun rengi yeşil. Şunu yeşil renkte kullanıyorum. Burada gördüğünüz gibi 8 farklı, 7 farklı renk var. Bu kapalı, renk yok yani. Bu normal profilim kırmızı. Normal profil içinde de 3'er adet, her profilde 3'er adet profil var. İstediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bu kadar benim anlatacaklarım. Umarım yardımcı olmuşumdur. Tek yapmanız gereken oyunu açmak. Profili zaten otomatik olarak geçiyor. Bunu ben tekrar sileyim. Benim profil burada kayıtlı. İyi günler.